Selam futbol dostlarım. Selam Galatasaraylı üzgün kardeşlerim. Galatasaray Nef'te Giresunspor'a da bir sıfır mağlup oldu. Ben de yorumuma şu sözlerle başlamak istiyorum. Hala orada mısın Terim? Hala Florya'da mı? Galatasaray artık sahada resmen saklambaç oynuyor. Var mı yok mu belli değil. Takım uçmuş. Terim desen kah tribünde kah saha kenarında. Hakeme saldırıyor. Yüzüne maske de takmış, <laughs> ha bir şey belli olmuyor. Bir var bir yok. Taraftar da elma dersem çık, armut dersem çıkma diye yırtınıp duruyor tribünde. Galatasaray perişanları oynuyor. Terim artık mizah konusu oldu. Daha ne diyeyim? İşe bakın. Denizli Spor'dan sonra Giresunspor'da geçen sene birinci ligden geldi. İstanbul'da Galatasaray'ı paketledi gitti. Nefret haline gelen Nef'te Galatasaray artık fıtık oldu, kahroldu, dondu kaldı. Şu bir gerçek ki başarısız Terim artık Galatasaray'ın sırtından inmeli. Ekmek kapısı yaptığı Galatasaray artık bu somun pehlivanının yüzüne kapanmalı. Bu kadar pişkinlik de olmaz ama. yirmi maçta otuz üç puan kaybedersen değil imparator, çift kılıçlı cihan komutanı Kanuni olsan tahtında oturtmazlar adamı. Dünya Sultan Süleyman'a kalmadı Terim. Bilmiyor musun? Git be adam. Şuna bakın. Maçtan sonra yine görevimin başındayım diyor. Terim artık zırvalıyor. Ya başkanla konuşacağız falan de de bari durumu kurtar. Nasıl olsa başkanı kafalayan sensin. Zaten sen başkansın. Burak Elmas ikinci başkan. Onun için Rezan Epözdemir'i de yolladınız ya. Bunu bile beceremiyorsunuz. Ah, maçta daha on birinci dakikada Galatasaray göstere göstere öyle bir gol yedi ki çatladı kapı, spor bu golü yemez. Ortadan gelen atakta Flavio, hani o Trabzon'dan alınan Flavio, topu soldaki Sergio'ya aktardı. Sergio topu sürdü sürdü sürdü. on sekize yakın altı pasa kesti. Sağ kanattan koştu koptu, Süleymanov geldi, çaktı. Top yan direkten içeri girdi, bir sıfır. Şimdi durun. Şimdi burada bir durun. Bu anlattıklarım yarı sahada dünya kadar Galatasaraylı varken onların hiçbiri ne topa yakın ne rakibe basan kişilerdi. Boy nerede? Fransız. Işık Kaan Aslan nerede? Yok. Zaten az sonra lifi atacak. Ortada Danimarkalı sarı kafa Nelson nerede?
Uykuda. Hele Berkan sallana sallana kaleye doğru yollanıyor. Ama fotoğraf olsa da göstersem adeta yürüyor. Müthiş sol bek, asrın yıldızı Roberto Carlos Ömer nerede? Olay yerine yetişmek için otobüs bekliyor. Bu kadar kişinin arasında Süleymanov çakıyor, gol. Yazıklar olsun. on sekizin içinde kaleci İsmail Çipe dahil tam sekiz Galatasaraylı var. Giresunspor üç kişiyle gol atıyor. Pardon, Fatih Terim nerede? O şimdi maskesinin altında kenarda. Tribünden inmiş ama takıma daha el sürememiş belli. Bu pozisyonun izahı tektir. Galatasaray futbolun saha içi gereklerini yapamıyor. Sebebi teknik heyettir. O kadar. Sakın on bir kişi sakat, cezalı, milli takımlarına gittiler falan da demeyin. Bu takım yirmi haftadır böyle. otuz üç puan kaybetmiş. Başarısı yüzde ellinin altında. Terim de bu takımın başında yıllardır var. Galatasaray her geçen gün sapır sapır dökülüyor. Bir gençleştirme söylemidir gidiyor. İmparator Terim'le Başkan Elmas bu ufacık çocukların arkasına saklanmış, çömmüş kalmışlar. Ayıptır ya. Kimi uyutuyorsunuz siz? İki kifayetsiz muhteris yirmi beş milyon taraftarı uyutamaz. Üç gün önce de kapısını yaptılar zaten bunun. Toplantılar, gizli görüşmeler, fısıltılar, Florya'da buluşmalar falan. Hepsi hikaye, hepsi dümen. Bir tane güncel fotoğraf yok. Bu konuşmalardan haberiniz var mı? Dikkatinizi çekti mi? Medyadaki fotoğrafların alayı arşivden çıkma. Galatasaray'da her şey palavra. Sahadaki futbol da palavra. Terim delikanlı gibi istifa edip gitmiyor. Kovulmayı bekliyor ki parasını alsın. Milli takımdan bile atılmayı bekleyen Terim'den ne bekliyorsunuz? Galatasaray'dan istifa etmesini mi? Başkan Burak Elmas da Terim'in gölgesinde başkan olduğu için onu kovamaz. Yandaşlar ordusu iş başında. Birileri olaya parmak bassın isteniyor. Bu gidişle Galatasaray'a kayyum atanırsa kimse şaşmasın. altmış senedir Galatasaray'ın içindeyim. Böyle aciz bir yönetim, böyle aciz bir Florya görmedim. Galatasaray'ı bu hale düşürenler utansın. Maçta neler oldu? Kağıttan tayyare selam söyle o yare. Gençleştirme tamam da hoca emekli kafa. Hep aynı terane, hep aynı senaryo. S sa gelse olsa atsak bitsek. Olacak yapacağız. Rakip bir kere kalemize geldi, üç gol attılar. Anlamadık bile. Terim bu türküyü elli kere çığırdı. Takım hala yerinde sayıyor. Ama dilde yine Mart'ta Avrupa'dayız, Mayıs'lar bizim var. <laughs> <laughs> Kavuğumu anlatın. Peki Terim ekrana geldiğinde ne görüyorsunuz? Takallus etmiş bir yüz, bir kafa. Kim umutla dinler Terim'i acaba? Terim'in bizzat kendi vazgeçmiş başarıdan, düşmüş alacak peşine. Merak etme, kimse artık Terim'e üç puanda üç kuruş da vermez. Referansı da hala yirmi iki sene önceki UEFA kupasıysa o kupayı alanların çocukları şimdi ya asker ya da gelinlik çağında kızlar. Ama Terim hala Galatasaray'ın başında. Yaptığı görev de genç ve dinç insanların işi artık. Yetti ya. O gün bugün başarın yok. Ara sıra zıplamalarla kendini başarılı zannetme. Lafla gemi yürütüyorsun. Hala başkanla beraber bekleyin transfer yapacağız diyorsun. Hangi parayla ya? Adam mı kandırıyorsunuz siz? yüz altmış yedi milyon T L gelmiş Riva olayından. Onu mu sahipleneceksiniz gene? Onu mu yatıracaksınız transfere? Galatasaray'ın savunması da işlemiyor. Forveti de işlemiyor. Sanki sahada yoklar. Var da yoklar. Bak şimdi. Çikildao, Morutan, Berkan, Emre Kılınç, Halil. Az gençler mi? Ver ustasının eline, gol diye girsinler kalenin içine. O çocuklara doğru yolu gösteren bilge kişiler yok ki Florya'da. Bunları bağıra bağıra bir hale uğradım. Anlayın artık ya. Bu çocuklar ne yapacaklarını bilmiyorlar. Çünkü onlara hiçbir şey öğretilmiyor. Oyun sistemleri yok. Saldım nefe, koyun tefe. Yetti ya. Kalede İsmail Çipe. Giresun kalesinde de Terim'in Galatasaray'dan yolladığı Okan Koçuk var. üç puanı alıp götüren müthiş kaleci. Terim'in kalesinde de İsmail Çipe. Takımda da Terim'in ıskartaya ayırdığı, uzun zamandır oynatmadığı Luyindama göbekte. Unuttuğu Aytaç Kara sahada. Oğulcan bir sağ bekte bir forvette. Babel yedek parça. Bu takım nasıl kazanır arkadaş? Transfere de harcanan otuz kırk milyon dolar var. Takım hala işlemiyor. Devreye bir sıfır mağlup gidiyor Galatasaray. Devre arasında takıma ayar çekmekle tanınan Terim için bakın neler dönüyor sosyal medyada. Terim devre arasında istifa eder mi? <laughs> Terim eve gitsin, Alzheimer ilaçları içsin. Torununa baksın, çiçekleri sulasın. Balık tutsun, resim yapsın, kahvede okey oynasın. Yemek yapsın, yatsın uyusun. Kalksın bir daha yatsın. Aynaya baksın, biraz artistlik yapsın. Ama Galatasaray'la hocalık yapmasın artık, yeter. Bunları ben demiyorum. Sosyal medya haykırıyor.
Bunları bilin. İkinci devre başlıyor. Galatasaray takımı altmış bire kadar hala perişan. bir sıfır geri, yenik. Terim de hala içi geçmiş Arda'dan medet umuyor. Hay aklınıza şaşayım sizin. Oyundan Halil'i alıyor. otuz beş yaşındaki aylardır yokları oynayan Arda oyuna giriyor. Ömer de anında kolundaki kaptanlık pasubandını Arda'ya veriyor. Sanki sözleşmesinde var Arda'nın. Yahu aylardır yoksun takımda. Hala ne kaptanlık bandı bu? Verseler bile Arda takmayacak. Arda o pazubandı koluna takmayacak. Madem ki takımın ağabeyi rolünde hala sahada, gençlere o destek olacak. O kaptanlık bandını bir gencin koluna Arda takacak. Ve onun emrine girecek ki Galatasaray'a faydası olsun. Zaten futbolundan artık fayda yok. Bari örnek olsun. Bu ne menen bir hocalıktır ki Terim de sadece kofti itibar peşinde koşar. Bunları bir şey zannediyor. Taktik, sistem hak getire. Terim'in tövbeler olsun takıma futbol açısından katkısı hiç mi hiç yok. Maçları iyi seyredin. Galatasaray takımının sahada nasıl pozisyon hataları yaptığını görür. Bunları kim düzeltecek? Hoca Terim. Galatasaray senelerdir Terim'le savunma zafiyeti yaşıyor. O hoca kesinlikle Florya dışına alınmalıdır. Kim alacak? Başkan. Başkan kim? Burak Elmas. O da başkanlık koltuğuna Terim'in gölgesinde oturursa geçmiş olsun Galatasaraylı. Şimdi bir de Arda'ya bakalım maçta neler yapmış. İkili mücadelede altıda sıfır çekmiş. Hava topunda dörtte sıfır çekmiş. Hiçbir faydası yok. Delikli kuruş kadar faydası yok. Arda zıplamayı unutmuş sumo güreşçisi gibi. Ve İmparator Terim hatanın babasını yaparak Arda'yı oyuna alıyor, Halil'i çıkartıyor. Dakika altmış bir. Daha yarım saat var. Arda kime servis yapacak ki takım gol atsın? Böyle bir hocalık olur mu? Ama Terim hala Florya'da. Terim'in taktiği hep aynıdır. Göle maya çalar. Ya tutarsa taktiği güder. Tutarsa medyadaki askerleri ertesi gün imparator yine hocalığını gösterdi. Devre arasında işi halletti. Arda'yı sahaya sürdü, maçı çevirdi der. <laughs> Bu taktik tutmazsa da ta bir dahaki tesadüf galibiyete kadar medyanın terimci kurnazları kulaklarının üstüne yatarlar. Terim de ortalardan yok olur. Sessiz sedasız çekilir köşeye. Bu çark böyle döner Galatasaray'da. Galatasaray'ın kaderi de saydığım bu üç beş duyarsızın eline bırakılamaz. Bunların içinde Terim de var, Arda da. Vallahi inanın bana yirmi beş milyonun ahı tutar onları. Üç kişi yirmi beş milyonu kandıracak ha.
Ey Başkan Burak Elmas, kötü namla tarihe geçmek istemiyorsan bu işe çare bul. Benden söylemesi, genel kurula sakın bırakma. Kalın sağlıcakla.